Şimdi biraz önce ben demiştim ki BİM farklı birçok boyut üzerinden gidebilir. Sonsuz boyutu olabilir. Şu anda biz hangi aşamadayız biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'de. Şu anda biz mekansal boyut dediğimiz 3D boyutun arkadaşlar 3D'de bile değiliz yani öyle söyleyeyim. Bakın dikkat edin. 3 boyutta bile değiliz. 3 boyut dediğimiz şey 3 boyutlu çizim demek değildir. Dolayısıyla biz şu anda ben size neyi anlatıyorum biliyor musunuz? Daha ilk aşamayı konuşuyoruz Türkiye'de. Ama bunun ilerleyen aşamalarına baktığımızda arkadaşlar 4D ve 5D boyutları birçok ülkede parça parça da olsa bir bütün de olsa artık hayata yavaş yavaş geçiyor. Dolayısıyla burada biz ne kadar bu işte geri olduğumuzu, geride olduğumuzu anlamanız açısından arkadaşlar bu çok önemli. Yani daha buradan bilgi olarak söylüyorum, parasal olarak düşünmeyin. Bilgi olarak yiyeceğimiz çok pasta var. Dolayısıyla bu aşamada yakalamak çok değerli buluyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 3 boyut dediğimiz mekansal boyut, yani bir mekanın 3 boyutlu olarak tasarlanması. Şimdi ben size 4. boyutu da göstereceğim. Yani zaman tasarımı nedir? Zaman boyutu tasarlamada ona bakacağız. Maliyet boyutu dediğimiz konu var. Bunu da size kısaca göstereceğim. 5D boyutundan bahsedeceğiz. Ama artık sürdürülebilirlik boyutu, bakım ve güvenlik boyutu dediğimiz boyutlar da önem kazanıyor. Yani sürdürülebilirlik, enerji tüketimlerin çevre etkileri, yapmış olduğumuz binaların, yapıların etkilerinin tartışıldığı modeller de gelişmeli. Bakım modeli. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim bölümümüzde bu tesis yönetimi olarak özel bir ders bakım boyutu. Bir bina size teslim edildi. Siz bir binada işletmeci de olabilirsiniz mimar olarak. Dolayısıyla burada bakım proseslerinin de arkadaşlar BİM içerisine entegre edilebileceğini görüyoruz. Güvenlik boyutu biraz önce Gökçe Hocam'a söylemiştim zaten. Güvenlik boyutu dediğimiz değil mi? Bir inşaat süreci devam ederken ya da sonrasında biz hangi binanın neresinde ne tip güvenlik önlemleri alacağız? Bunu yapı bilgi modellemesini nasıl gömebiliriz? Bunları konuşacağız ve bu şekilde eninci boyuta kadar arkadaşlar bu gelişen bir süreç. Dolayısıyla bitmiş, tükenmiş herhangi bir şey yok. Buna dikkat edeceğiz.